on altı Kasım'da Dersim'de doğamız için buluşuyoruz. Sen de gel.
Ben Mehmet Ekici. Doğamızı, yaşam alanımızı korumak için on altı Kasım'da Dersim'de buluşalım.
Sevgili dostlar, on altı Kasım'da saat on ikide Sanat Sokağı Meydanı'nda Dersim'de doğa ve çevre için canlar bir araya gelecekler. Buradan tüm dostlarımıza çağrımızdır. Kapitalist düzenin kirli, yıkıcı politikalarına karşı doğamıza ses verelim ve Dersim'i yalnız bırakmayalım.
on altı Kasım'da Dersim'de doğamızı savunmak için buluşuyoruz. Sen de gel.
Merhaba, on altı Kasım'da Dersim'deki Doğa için Buluşuyoruz mitingine sen de katıl.
Dersim'den herkese selamlar. on altı Kasım Pazar günü Seyit Rıza Meydanı'nda Doğa ve Yaşam Alanına Sahip Çık mitingi yapılacak. Tüm Dersimleri doğasına ve yaşam alanlarına sahip çıkmaya davet ediyoruz.
Herkese merhaba. Ben Enver Çelik. Güzel doğamızı korumak adına, o güzel doğamızı korumak adına on altı Kasım'da, on altı Kasım'da Dersim'de buluşmak üzere. Haydi sen de gel.
Merhabalar, ben Fulya Koç. Doğayı ve yaşamı savunmak için on altı Kasım'da Dersim'de buluşalım. Hadi sen de gel.
Merhabalar, ben Nurettin Güleç. on altı Kasım'da doğayı ve yaşamı savunmak için Dersim'de buluşuyoruz. Sen de gel. Toyku Bey.
Merhaba dostlar, ben Murat Akar. on altı Kasım'da olacak Dersim Doğa Mitingine sen de katıl. Saygılar.
Merhaba dostlar, ben Musa Oktay. on altı Kasım'da Dersim Seyit Rıza Meydanı'nda yapılacak doğa mitingine sen de katıl.
Merhaba dostlar, biz Domane Dersim Müzik Topluluğu olarak sizleri on altı Kasım'da doğamızı ve yaşam alanlarımızı savunmak için Dersim'de düzenlenecek olan mitinge bekliyoruz.
Merhabalar sevgili dostlar, ben Raber Diler. Doğamız, yaşam alanlarımız yok olmaması için on altı Kasım'da Dersim'de Seyit Rıza Meydanı'ndayız. Hepinizi bekleriz.